Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım yayın nettir, görüntü nettir. Bildirimler gitsin. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar herkese. O yüzden erken kapatmak zorundayım. En azından kısa bir bilgi vereyim dedim. Evet, on beş Kasım e, iki bin yirmi dört Cuma gününden herkese merhabalar. Evet, saat on kırk altıda dün özellikle belirtmiştim. Zaten iki üç günden beri pik vardı. E, dört nokta sekiz dört nokta dokuz büyüklüğünde Doğanşehir'de bir deprem oldu. Hissedilir bir deprem. E, böyle e, olacağı zaten belliydi ama hani bundan sonra bir şey olur mu diye sorular geliyor ister istemez. E, olan deprem özellikle Akçadağ, Malatya fayı Akçadağ segmentine yakın olduğu için orada da hani, e, irili ufaklı depremler ard arda geldiği için onlardan biri olarak gözüküyor bence. E, daha önce Akçadağ fayı, e, ile alakalı, Akçadağ segmenti ile alakalı şöyle demiştim dostlar. Hani Malatya fayında büyük bir deprem olur mu? Malatya fayı uzun zamandan beri sessiz bir fay. Hani suskun bir fay. Evet, tarihsel olarak bazı şeyler belirli, bazı şeyler belli değil ama benim kendi düşüncem özellikle Malatya'ya, Yeşilyurt'a geldiğimde, orada kaldığımda, çalışmalar yaptığımda en azından öyle söyleyeyim. E, beş buçuk ya da beş buçuk büyüklüğünde bir deprem Malatya özellikle Akçadağ segmenti olursa e, bu deprem sonrası Akçadağ segmentinin e, çalıştığını söyleyebiliriz diye. E, Rize ile alakalı bir şey gelmiş ama bir dakika ona da bakalım. Çünkü bir deprem daha gözüküyor burada da. Tam yayına girerken ona bakıyordum. Bu arada ses görüntü net mi değerli dostlar? Hayırlı cumalar herkese, hoş geldiniz.
Hı. Evet, dört nokta yedi gösteriyor. Ee, tamamdır. Gelmiş geçmiş olsun. Onunla da alakalı en azından sıcağına sıcağına bilgileri aktarayım. Tamamdır. Şimdi e, yaklaşık kırk bir dakika önce de e, Rize'de dört nokta yedi büyüklüğünde bir deprem gösteriyor. Şimdi arkadaşlar en azından e, herkese geçmiş olsun bu arada Rizeli arkadaşlara da. Şöyle toparlayayım. E, ondan sonra en azından bu akşam bir canlı yayın yaparım. Genel bir canlı yayın yaparım. Yine en azından herkes bilgilenir. Çünkü vaktim kısıtlı. Öğlen arası. Şimdi dört nokta yedilik Rize depremi, bugün olan işte Doğanşehir depremi. Doğanşehir depremi artık klasik bir oradaki kırılma. Özellikle e, sürgü fayıyla e, şey e, Akçadağ fay segment, e, segmenti arasında kalan bölgede. Büyük bir deprem bekliyor musun? O bölgede özellikle e, Göksun, Elbistan, e, yine Doğanşehir kısmı olsun, Akçadağ kısmı olsun. Buralar başta olmak üzere dün de uyarmışım hani e, Kahramanmaraş, e, Malatya, Adıyaman. Özellikle bu üç bölge ve Elazığ Bingöl uzantısı. Elazığ e, Sivrice değil de Palu ve Bingöl merkez. Yani e, Kiğı, Adaklı, e, o kısımlar genç, o kısımlar. Oralara bakmak lazım diye. Daha büyük bir deprem açıkçası beklemem ama tabii ki insanım. Hani beş nokta bire kadar bu bölgeler deprem üretebilir. Şimdi gelelim Rize depremine. Sıcağı sıcağına en azından en azından e, devamlı olsun. Ses gitmese de arada görüntü takılıyor demişler. Şu an görüntü net mi dostlar? Böyle oldu ama kusura bakmayın. Şu anda net. Tamamdır. Ee, kaç günden beri söylediğim bir şey vardı. Avrasya levhası sıkıştırıyor. Ee, Kafkasya, Gürcistan sınır bölgelerimize e, çok dikkatli bakmak lazım. Dün e, yaptığım akşamki canlı yayında Azerbaycan'daki deprem, İran'daki deprem, akabinde hani bu sınır bölgelerimize doğru beş onda ikiye varabilecek bir deprem gelebilir demiştim özellikle Kafkasya ve bizim sınır bölgelerimize. Bu da bunlardan birine benziyor. Şimdi daha sıcağı sıcağına olduğu için çıkıp buraya keramet sahibi biriymişim gibi böyle atıp tutmaya e, gerek yok açıkçası. Elimdeki verilere bakarım. Bu akşam da Allah nasip ederse böyle detaylı bir şekilde e, sizlerle bir bilgi paylaşımı yaparım. E, gösteriyor ki bu Karadeniz depremseli, özellikle Avrasya'dan bu baskı, e, geçen de söylemiştim. Özellikle arkadaşlar Erzurum, Muş, Bingöl üçgeni. Burası da iyiden iyiye sıkıştırıyor artık. Hani bunun önü emaresidir değildir. Bunu zamanla göreceğiz. Ama e, ilk işaret, ilk izlenim en azından sıcağı sıcağına bir bakış açısı bunu gösteriyor. E, herkese gelmiş geçmiş olsun. Rize'ye de gelmiş geçmiş olsun. En azından hani Karadeniz'de deprem olmaz, e, öyle olmaz, böyle olmaz diyenler bir kez daha e, Karadeniz'de de deprem olabileceğini e, gördü. E, diyeceklerim bunlardan ibaret. Umarım yayın sağlıklı olmuştur. Ben müsaadenizi isteyeceğim arkadaşlar. Herkese hayırlı huzurlu bir cuma günü diliyorum. Herkese şimdiden hayırlı huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize gerçekten iyi bakın. Duayla kalın, saygıyla, sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.